Bayraktar KIZILELMA. Daha güçlü, daha yüksek, daha hızlı. Emre Mert Binbaşım, anlı şanlı Türk bayrağımızı öp.
Biraz sonra SOLOTÜRK'ün muhteşem gösterisi bizlerle birlikte olacak.
Geçireceği loop hareketi için yaklaşıyor. SOLOTÜRK, dünya üzerinde alçak irtifada yapılabilecek en dik dalış açısıyla alçalarak bir sonraki hareketi için yaklaşıyor. Dosta güneş, düşmana kabus olan SOLOTÜRK şimdi otuz metre yükseklikten gökyüzünü yırtarcasına bin iki yüz kilometre SOLOTÜRK Fly.
Yani biri insanlı biri insansız iki savaş uçağı beraber uçuyor. Ee, buna benzer bir uçuş dünyada oldu. Ama halkın önünde ilk defa oluyor. İki insansız hava aracı, biri savaş uçağı biri taarruz, o dünyada ilk defa KIZILELMA ve Akıncı ile olmuştu. O yüzden bu tarihi olması, halkın önünde oluyor olması.
Peki Teknofest'e o kadar insan geldi şu anda. Sizi izliyorlar. Bunun için ne söyleyeceksiniz? Yani dördüncü günde de çok yoğun bir talep var.
Siz derken teknolojinin şampiyonlarını bir milyondan fazla gencimiz başvurdu. Milletimizin geliştirdiği, kurumlarımızın geliştirdiği, hayal edip tasarlayıp ürettiği eserleri burada takdirle izliyorlar. Ben yıllar içinde şunu da gördüm. altıncı yılında artık tüm toplumumuzda yüksek teknolojide, uzayda, havacılıkta başaramayacağımız şey yok duygusu yerleşti. Yani bir çocuk gelsin, bir uçağa dokunsun, belki ileride ülkemizin uzay programında çalışır. O gerçekleşmeye başladı.
Gurur duyuyoruz, çok heyecanlanıyoruz her defasında. Ee, her, her yıl yeni yeni gösteriler de görüyoruz. Ee, savunma sanayimizin bu farklı farklı güçlerini bir arada görmek gerçekten çok gurur verici.